Herkese merhabalar, A yüz bir Market'in bu haftaki ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Yayla markasından beş yüz gramlık koçbaşı nohutun fiyatı on beş T L. on kilogram Alo toz deterjanın fiyatı doksan dokuz elli. Teno markasına ait iki katlı on altılı tuvalet kağıdının fiyatı otuz T L. Ofçay'dan beş yüz gramlık efsane filiz çayın fiyatı on beş T L. bir litre Vera ayçiçek yağı otuz iki elli. Dondurulmuş pizzaların her birinin fiyatı otuz T L. Doğadan yumuşak içimli yirmili yeşil çayın paketi on T L. Yayla markasından beş yüz gramlık kırmızı mercimeklerin paket fiyatları on beş T L. Torku markasından altı yüz gram tahinin fiyatı otuz beş T L. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. beş yüz gram halinde paketlenmiş dana etinden Kayseri mantısının fiyatı on üç T L. altı adet Kızılay maden suyunun fiyatı on iki T L. Tukaş marka bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı otuz T L. yirmi iki adet Finish Quantum makine tabletinin fiyatı kırk T L. Fax marka dört litrelik sıvı sabunlar yirmi beş T L. Kent marka üç yüz yetmiş beş gram meyveli yumuşak şekerin fiyatı on bir elli. yüz yirmi beş gram Dardanel ton balığının fiyatı yirmi bir T L. dört yüz altmış gram bal parmaktan çiçek balının fiyatı otuz beş T L. Ustasından çorba çeşitlerinin her birinin paket fiyatı üç elli. Şölen markasına ait fındık kremalı çikolatanın fiyatı on dört T L. Pul biber baharatın fiyatı on T L. Öncü markasından beş yüz gramlık baharat pul biberin fiyatı on altı T L. Mutlu marka makarna çeşidinin fiyatları yedi elli. Altın Başak'tan üç adet kraker labneli sandviçin fiyatı dokuz T L. Yasemin kokulu çöp torbasının fiyatı on T L. Torku markasından beş yüz gramlık sade helvanın fiyatı yirmi sekiz T L. iki yüz gram karışık kuru yemişin fiyatı yirmi T L. iki kilogramlık geleneksel buğday ununun fiyatı yirmi bir elli. Bambulu lavanta oda kokusunun fiyatı on T L. İkbal iki yüz elli gram sade çekme helvanın fiyatı on üç T L. Torku markasına ait tam yağlı orman meyveli bisküvinin fiyatı dokuz T L. Torku markasından yedi yüz elli gramlık üzüm pekmezlerinin fiyatları yirmi altı T L. Birşah markasından bir litre yarım yağlı sütün fiyatı yedi T L. Torku markasından beş yüz gramlık fıstıklı helvanın paket fiyatları otuz beş T L.
Şahin markasından iki yüz yirmi gram dana kangal fermente sucukların fiyatları otuz beş T L. Yayla markasından beş yüz gram halinde paketlenmiş sarı mercimeğin fiyatı on beş T L. yedi yüz gram ağırlığındaki Bolmix marka çilek reçelinin fiyatı on beş T L. Ülker markasından Provis kremalı bisküvinin fiyatı on T L. İkbal'den karışık meyveli lokumun fiyatı on bir T L. Eti Finger bisküvinin fiyatı yirmi T L. bir kilogramlık Doğuş markasına ait Filiz çayın fiyatı otuz altı elli. Tamek markasından altı yüz seksen gram közlenmiş biberin fiyatı on bir T L. Beşler marka iki yüz seksen gram piliç kokteyl sosisin fiyatı on üç T L. Omo'dan beş buçuk kilogram toz deterjanın fiyatı yetmiş T L. Finish Quantum yüz bir adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı yüz T L. Burcu markasından sekiz yüz otuz gram domates salçasının fiyatı on iki T L. Damla markasından altı adet maden suyunun fiyatı dokuz T L. beş yüz gramlık dondurulmuş Akçaabat köftelerinin paketleri kırk yedi T L. Beşler markasına ait dana dürüm çeşidinin fiyatları on bir T L. dört kilogramlık Alo toz deterjanlarının fiyatları ise altmış T L. Kocatepe markasından yüz gramlık Türk kahvelerinin paketleri on yedi T L. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.